Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Osmanlı Devleti'nin gerileme dönemini işleyeceğiz. Bu konu tarih kitaplarında 18. yüzyılda Osmanlı Devleti olarak da geçer. Osmanlı'nın gerileme dönemi padişahları: 3. Ahmet, 1. Mahmut, 3. Osman, 3. Mustafa, 1. Abdülhamit, 3. Selim'dir. Osmanlı'nın gerileme dönemindeki siyasi gelişmeleri, haydi hep beraber bunları inceleyelim. Prut Antlaşması, Osmanlı ile Rusya arasında imzalanmıştır. Bu antlaşma ile Osmanlı Devleti İstanbul Antlaşması yüzünden Rusya'ya verdiği yerleri, Azak Kalesi'ni geri almıştır. Pasarofça Antlaşması, Osmanlı ile Avusturya arasında imzalanmıştır. Osmanlı Devleti bu antlaşma ile Batı üstünlüğünü ilk kez kabul etmiştir ve Osmanlı Devleti'nde Lale Devri dönemi başlamıştır. Belgrad Antlaşması, Osmanlı ile Avusturya ve Rusya arasında imzalanmıştır. 18. Yüzyılın imzalanan son kazançlı antlaşmasıdır. Antlaşma sayesinde Karadeniz'in Osmanlı'ya ait olduğu son kez kabul edilmiştir. Fransa arabuluculuk yaptığından dolayı Fransa'ya verilen kapitülasyonlar sürekli hale gelmiştir. Bu durum Osmanlı'nın ekonomik bağımsızlığını olumsuz etkilemiştir. Kerden Antlaşması, Osmanlı ile İran arasında yapılmıştır. İkinci Kasrı Şirin olarak bilinir. Osmanlı ve İran arasındaki son anlaşmadır. Çeşme baskını, Osmanlı ile Rusya arasında imzalanmıştır. Rusya ile yapılan bu savaşta ilk kez bir Rus donanması Akdeniz'e girmiş ve Çeşme'deki Osmanlı donanmasını yakmıştır. Bu olay 6 Temmuz 1770'te yaşanmıştır. Küçük Kaynarca Antlaşması Osmanlı ile Rusya arasında imzalanmıştır. Bu anlaşma çok önemlidir, bilmekte fayda vardır. Bu antlaşma ile Osmanlı Devleti ilk kez savaş tazminatı ödemiş Rusya'ya, ilk kez kapitülasyon vermiştir. Rus Ortodoksların koruyuculuğu bahanesiyle ilk kez Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışma fırsatı yakalamıştır. Bu antlaşma sayesinde Kırım bağımsız olmuştur. Bu durumda ilk kez halkı Türk ve Müslüman olan bir bölge kaybedilmiştir. Ziştovi Antlaşması Osmanlı ile Avusturya arasında imzalanmıştır. Avusturya Fransız ihtilalinin etkisiyle aldığı yerleri Osmanlı'ya bu antlaşma ile geri vermiştir. Yaş Antlaşması Osmanlı-Rusya arasında imzalanmıştır. Osmanlı Devleti Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunu bu antlaşma ile kabul etmiştir. Gerileme dönemi ıslahatları.
Osmanlı 18. yüzyılda ekonomik, teknik, askeri, bilim ve kültür alanlarında Avrupa'dan geri kaldığının farkına varmıştır. Bu durumu çözmek için Avrupa'yı örnek alan ıslahat çalışmaları yapıp yayınlamıştır. Avrupa'nın çoğu alanda üstün olduğu bu dönemde kabul edilmiştir. 18. yüzyıl ıslahatlarının genel özellikleri ıslahatlarla Avrupa örnek alınmıştır. Duraklama dönemindeki ıslahatlarına göre daha derindir. Savaşlarda alınan mağlubiyetlerden dolayı çok askeri alanda ıslahatlar yapılmıştır. Lale devrinde de ıslahatlar yapılmıştı ama askeri alanda ıslahat yapılmamıştı. Islahatlar kişilere bağlı kalmıştır, devlet politikası haline gelememiştir. Islahatlara Yeniçeriler ve ulema tepki vermiştir. Islahatlar bu grupların çıkarlarına ters düşmüştür. 17. yüzyıldaki yani duraklama dönemindeki ıslahatlara göre başarılıdır. Ama yine de devletin çöküşü durdurulamamıştır. Islahatları devlet adamları yapmıştır. Halk işin içinde olmadığı için destek vermemiş ve halkın desteği alınamamıştır. Hukuk alanında ıslahatlar yapılmamıştır. Lale Devri, 3. Ahmet dönemi, ıslahatları. Avusturya ile imzalanan 1718'de Pasarofça Antlaşması ile başlayıp 1730'da meydana gelen Patrona Halil İsyanı'na kadar süren döneme Lale Devri dönemi denir. Lale Devri'ne 3. Ahmet, Padişahlık Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'da sadrazamlık yapmıştır. Lale Devri'nde 1727'de Said Efendi ve İbrahim Müteferrika tarafından ilk Türk matbaası açılmıştır. Matbaa Avrupa'dan alınmış ilk teknik araçtır. Burada Osmanlı Avrupa'nın teknik üstünlüğünü kabul etmiş yorumu çıkar. Said Efendi'ye Osmanlı'da ilk matbaanın kurulmasında yardımcı olan bu konuda fetva veren matbaanın açılmasını sağlayan Şeyhülislam Yenişehirli Abdullah Efendi'dir. Matbaayla basılan ilk eser Vani Efendi'nin yazmış olduğu Van Kulu Lügati'dir. Kitap basmak kolaylaşınca Osmanlı'da eliyle kitap yazan hattatlar müstensihter yani eser çoğaltan kişilere denir. Bunların yanında ulema kısmı da büyük tepki göstermiştir. Bu kesimin işsiz kalmaması için dini kitapların elde yazılmasına karar verilmiştir. Diğer eserlerin basılmasına izin verilmiştir. Avrupa'da geçici elçilikler açılmıştır. İlk geçici elçimiz 28 Mehmet Çelebi'dir. Elçilik Paris'te açılmıştır. Çelebi Mehmet'in yazdığı eser ise Paris Sefaretnamesi'dir. Buradaki seferetname elçilerin gezerek kaleme aldığı notlardır. Bundaki temel amaç Avrupa'daki gelişmeleri takip edip not almaktır. İstanbul'da kumaş ve çini fabrikası açılmıştır. Yalova'da ilk kağıt fabrikası açılmıştır. Doğu ve Batı klasiklerinden bir eserin ilk kez Türkçe'ye çevirisi yapılmıştır.
Yeniçerilerden ilk defa itfaiye teşkilatı kurulmuştur. Bu teşkilatın adı Tulumbacılar Ocağı'dır. Doğu'nun etkisiyle sağlık alanında ilk defa çiçek aşısı uygulanmıştır. Avrupa'dan barok ve rokoko tarzı mimarisi örnek alınarak mimari eserler inşa edilmiştir. Bu eserler Sadabat Kasrı, Nuru Osmaniye Camii, Laleli Camii'dir. Örneği, inşasına Lale devrinde sivil mimarinin en iyi örneği 3. Ahmet Çeşmesi'dir. Lale devrinin en ünlü minyatür sanatçısı Levni 3. Ahmet'in şehzadelerinin sünnet düğününü anlatan Surname adlı eseri yazmıştır. Bu eser minyatür alanındaki en ünlü eseridir. Dönemin en ünlü divan şairi Nedim'dir. Askeri alanda ıslahat yapılmamıştır. Lale Devri, İran Seferi'nin başarısız olmasının etkisiyle çıkarılan Patrona Halil isyanı ile sona ermiştir. İsyandan dolayı 3. Ahmet tahttan indirilmiştir. Yerine 1. Mahmut tahta çıkmıştır. 1. Mahmut dönemi ıslahatları. 18. yüzyılda askeri alanda Avrupa tarzı ıslahatların ilk kez yapıldığı dönemdir. Avrupa'nın askeri üstünlüğü ilk kez bu dönemde kabul edilmiştir. Aslen Fransız olan Comte de Bonneval İslamiyet'i kabul edip, Humbaracı Ahmet Paşa ismini alarak Humbaracı Ocağı'nın başına Avrupa'dan getirilmiş ilk askeri uzmandır. Osmanlı ordusu bölük, tabur, alay sistemine göre yeniden düzenlenmiştir. Humbaracı Ahmet Paşa'nın çalışmalarıyla 1700 tarzı ilk teknik subay ve mühendis okulu olan Hendesehane açılmıştır. 1. Mahmut döneminde askeri alanda yapılan ıslahatlar başarıya ulaşmıştır. Osmanlı yapılan savaşlarda başarılı olmuştur. Barok tarzı Avrupa mimarisinin ilk örneği olan Nuru Osmaniye Camii'nin inşasına başlanmıştır. 3. Osman dönemi ıslahatları, 3. Osman, 51 yıl kafes sisteminde kalmış en uzun süre gözetim altında yaşamış padişahtır. Bir insanın 51 yılının heba edilmesi ve bu kişinin padişah olması üzücü bir durumdur. 3. Osman, musikiden ve kadınlardan hoşlanmazdı. Cariyelerin kendisinden uzaklaşması için ayakkabılarına demir ökçeler taktırmıştır. 1. Mahmut döneminde inşasına başlanan Nuru Osmaniye Camii'nin inşası tamamlanmıştır. Osmanlı'nın ilk deniz feneri olan Ahurkapı Feneri de dönemde yapılmıştır. 3. Mustafa dönemi yapılan ıslahatlar. Bu dönemin ıslahatlarında Makar asıllı bir Fransız olan Baron de Tott ile birlikte Sadrazam Koka Ragup Paşa etkili olmuştur. Baron de Tott tarafından Sürat Topçuları Ocağı kurulmuştur. Bütçe açığını gidermek, devlet harcamalarını finanse etmek amacıyla Eshamı Tahvilat isminde devlet tahvillerini satmak için Esham Kanunu çıkartılmış, ilk kez iç borçlanmaya gidilmiştir.
Esham senetleri pay, hisse anlamına gelir, bir iç borçlanma sistemidir. Esham uygulaması temsili kağıt paraya geçişin ilk aşaması olarak kabul edilir. Bu uygulamadaki amaç devlet bütçesinde oluşan açığın giderilmesidir. 1. Abdülhamit dönemi yapılan ıslahatlar. Bu dönemdeki ıslahatlara Sadrazam Halil Hamid Paşa ve Cezayirli Gazi Hasan Paşa etkili olmuştur. 3. Mustafa döneminde hazırlanmış olan Esham senetleri uygulamaya konulmuştur. Esham senetleri 1774'te Küçük Kaynarca Antlaşması gereği Rusya'ya vermek zorunda olduğu savaş tazminatını ödemek için ortaya çıkmış geçici çözümdür. Amaç halka esham seneti satıp halka borçlanmak, bu gelen parayla da dış borçları ödemektir. Osmanlı esham sistemine bağlı olarak ilk iç borcu Galata sarrafları olan Rum ve Ermeni tüccarlardan almıştır. Bu dönemde donanmanın mühendis ve subay ihtiyacını karşılaması için Mühendishane-i Bahri Hümayun açılmıştır. Avrupa'dan bu konuda mühendis ve uzmanlar getirilmiştir. Sürat topçuları ocağı ve humbaracı ocakları yeniden düzenlenmiştir. Avrupa'dan getirilen danışman ve uzmanların Müslüman olmaları ve Osmanlı kıyafeti giymeleri danışmanlara zorluk çıkarmıştır. O yüzden bu şartı kaldırmıştır. Subay yetiştirmek amacıyla İstihkam Okulu açılmış, ilk kez Yeniçeri sayımı yapılmıştır. Cülus bahşişi kaldırılmıştır. Yeniçeriler olumsuz etkilenmiş, bu mevzuya bayağı kızmışlardır. Ulufe alım satımı ilk kez yasaklanmıştır. Levent Teşkilatı kaldırılmış ve denizci asker yazımına son verilmiştir. Ulema Yeniçerilerin bu ıslahatlar çıkarlarına ters düşünce Sadrazam Halil Hamid Paşa'nın idam edilmesine sebep olmuşlardır. 3. Selim, Nizam-ı Cedid dönemi ıslahatları. 3. Selim ıslahatlara planlı ve programlı olarak başlamıştır. Devlet yapısında ilk radikal değişiklikler yapma eğilimindedir. Islahatlarının geneline Nizam-ı Cedid adı ya da Yeni Düzen adı verilmektedir. Bu dönemde Meşveret Meclisi toplanarak yapılacak ıslahatlar için raporlar hazırlanmaya başlanmıştır. Nizam-ı Cedid adında ilk kez batılı tarzda bir ordu oluşturulmuştur. Bu ordunun masraflarını karşılamak için ise İradı Cedid adında bir hazine kurulmuştur. Ordu eğitimi için Levent ve Selimiye kışlaları yaptırılmıştır. Florence Nightingale, Kırım Savaşı'nda modern hemşireliğin kurucusudur.
1854'te Selimiye Kışlası'na gelerek yaralı İngiliz askerlerin tedavisinde görev yapmıştır. Kırım Savaşı'nda yaralanan kişiler İstanbul'a getirilerek hastanelerde ve Selimiye Kışlası'nda tedavi altına alınıyorlardı. Geceleri herkes çekildikten sonra Selimiye Kışlası'nın uzun koridorlarında lambasıyla dolaşıp hastaları kontrol ettiği için Lambalı Kadın ismini almıştır. Fransa'dan subay ve eğitmen getirilmiştir. Askeri okullarda ilk defa Fransızca eğitimi verilmiştir. Mühendis, topçu ve istihkam subayı yetiştirmek amacıyla Mühendishane-i Berri Hümayun kurulmuştur. Avrupa'ya karşı yenilgilerin olması ve denge siyasetinin etkisiyle Avrupa'da ilk kez daimi elçilikler açtırılmıştır. İlk daimi elçi Londra'da açılmış, elçi olarak da Yusuf Agah Efendi ilk daimi sürekli elçi olarak Londra'ya gönderilmiştir. İlk devlet matbaası kurulmuş, ismi ise Darüt Tibatül Amire, Matbaa Amire'dir. Ülke parasının değerini korumak amacıyla yerli malı teşvik edilmiştir. Şeyhülislamların yetkileri kısıtlanmıştır. 3. Selim'in ıslahatlarına Yeniçeriler ve ulema tepki göstermiştir. Tepkilerin sonucu olarak 1807'de Kabakçı Mustafa isyanı patlak vermiştir. 3. Selim yani Nizam-ı Cedid dönemi 1807 Kabakçı Mustafa isyanı ile sona ermiştir. 3. Selim bu isyan sonrasında isyancıların padişahı olmak istemem diyerek tahttan bırakmıştır. Alemdar Mustafa Paşa tarafından tekrar tahta çıkarılmak istenmiştir. Sultan 4. Mustafa tarafından öldürülmüştür. Kabakçı Mustafa isyanı sonucu yenilik hareketleri 2. Mahmut dönemine kadar kesintiye uğramış. 3. Selim'in askeri, ekonomik ve idari alanda gerçekleştirdiği bu köklü ıslahatlar devleti parçalanmaktan kurtaramamış. Lakin bu adımlar kendisinden sonra gelen padişahlara örnek olmuştur. 3. Selim'in kurduğu Nizam-ı Cedid ordusu 1798'de Cezzar Ahmet Paşa komutasında Mısır'ı işgal eden Fransızlara karşı Akka Kalesi'ni Suriye savunmuş ve ilk zaferini kazanmıştır. Akka mağlubiyetinden sonra Napolyon, eğer beni Akka Kalesi önünde durduramasaydılar, bütün doğuyu ele geçirmek işten bile olmayacaktı. Ancak kader, Akka'da beni bir ihtiyarın oyuncağı etti, demiştir. Buradaki ihtiyar Cezzar Ahmet Paşa'dır. Yönetim ve bürokrasi alanındaki değişimler, Divani Hümayun'dan Baba Ali'ye. Önceden Topkapı Sarayı'nda kubbe altında yapılan divan toplantıları, bu dönemden itibaren Sadrazam'ın konağında yani Baba Ali'de yapılmaya başlanmıştır. Bununla beraber Baba Ali artık yeni hükümet merkezi haline gelmiştir. Baba Ali değişikliğiyle birlikte Avrupalı devletlerle ilişkilerine bağlı olarak kalemiye sınıfının önemi artmıştır.
Daha önce nişancıya bağlı olan Reisül Küttab dışişleri görevine getirilmiştir. Reisül Küttab'ın önemi artmış, nişancının önemi azalmıştır. Ayanlık kurumu ve kaldırılması. Ayanlar bulundukları bölgenin en zengin güçlü insanlarıydı. Halk ile yöneticiler arasında köprü durumunda olmuşlardır. Merkezi otoritenin zayıflamasıyla güçlenmişlerdir. 18. yüzyılda da ayanların gücü fazlaydı. Ayanların güçlenmesi merkezi otoritenin zayıflamasına sebep olmuştur. Rusçuk ayanı Alemdar Mustafa Paşa 4. Mustafa'nın yerine 2. Mahmut'u tahta çıkarmıştır. Bu durum ayanların iktidar konusunda söz sahibi olduklarını göstermektedir. Alemdar Mustafa Paşa. Osmanlı Devleti ayanların gücünü zayıflatmak için ayanları öldürtmüştür. Yeni atama yapmamış, müsaadere sistemiyle ölenlerin malına el koymuştur. Ayanlık kurumu 1786'da kaldırılmışsa da kısa süre içerisinde yeniden eskiye dönülmüştür. İkinci Mahmud döneminde kazaların merkeze bağlanmasıyla birlikte ayanlık kurumu zamanla ortadan kaldırılmıştır. Malikane sistemi. Malikane sistemi 17. yüzyıl sonlarında ortaya çıkmıştır. 19. yüzyılın ortalarına kadar devam etmiştir. Bu sistemde devlet, arazi veya başka bir gelirini herhangi bir kişiye ömür boyu kiraya veriyor. Sistemde satışa muaccele adı verilmekteydi. Bu sistem, bir bakıma tımar sistemi ile iltizam sisteminin birleşmesi anlamına gelmektedir. Mültezim adı verilen kişi, malikane olarak aldığı gelir kaynağı için devlete vergi vermekteydi. Bu sistem, Osmanlı Devleti için oldukça faydalı olmuştur. Nitekim malikane sahipleri yani mültezimler, zamanla üretken hale gelmişler, bulundukları bölgelerin güvenliğini sağlamışlar ve ihtiyaç sahiplerine kredi dahi vermişlerdir. Sistem 19. yüzyılın sonlarına doğru önemini yitirmiştir. Evet arkadaşlar, Osmanlı'nın gerileme dönemi olan 18. yüzyılda Osmanlı Devleti konusunu bitirmiş olduk. Tarihten ders çıkarmayı unutmayın. Eğer tarihten ders çıkarırsanız, tarih geleceğinize ışık tutar. Hatalarınızı önden keşfetmenize olanak sağlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. İyi çalışmalar dilerim arkadaşlar.